Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye serisine başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak Sovyetlerle iyi ilişkide bulunmamız lazım. Çünkü Sovyetler bize savaş ilan etti mi Türkiye Cumhuriyeti bitti. <laughs> Olabilir. Almanları o kadar takmayın, sınırımız yok. Şimdi iki hedefim yok. Benim işim Bulgaristan çünkü Yunanistan daha güçlü. Gerçi biz de Yunanistan'dan <laughs> daha güçlüyüz. Bir Pers'e bakalım. O bizden daha güçlüymüş. Neyse şunları ayarlayalım. Çok hızlı bir başlangıç yaptık. Şöyle araştırmaya verelim. Nasıl bu kadar kolay anlıyorsun diyebileceksin çünkü oyunu ben önceden oynuyordum, her şeyi ezberledim işte. Yani siz, benim diyesim ilk olarak Fetholmod oynayın. <laughs> Çok iyi oldu lan. Neyse devam edelim. Tam artık Bulgaristan, Yunanistan savaşına başlayabiliriz. Şimdi içinizden birisi diyecek, niye bu kadar az orduyla girdin? Bu oyunda işte siz gerçek Age of History 2 oynarsanız sakın bunu yapmayın. Çünkü bayağı bir riskli hareket. Bu modda çok böyle güçsüz devletler 400 400 yani böyle Almanya bile bir tane en değerli toprağına sadece 1000 çıkartıyor. Ben ki ne kadar az askeriniz varsa yine de saldırın yani. Çünkü öyle daha zevkli. Şaka yaptım. Öyle adamların askerlerini kaybediyorsunuz. Bu şöyle adalara çıkart. Koskoca Türkiye'de tek bir liman yok. Neyse boş yapalım. Şöyle alalım bütün topraklarını. Güzel. Hiç oyun videosu çekmiyorum ha.
Oğlum 15 nereden geldi? Yunanistan'dan. Neyse askerlerimiz gelsin. Arkadaşlar 2 dakika bir isim çıktı. Yani o kadar fazla hemen. Tamam devam edelim. Yunanistan'dan gelenler olmuş. Bunlar da var. Bunlar biz sardık. Ben teknolojiye para verdim ya o yüzden geldi. Lan kapı kapanmadı. Neyse ne. Bu ekonomiydi. Ben o kadar destek nüfusa var ben. Tam ezberleyemedim. Ordularımız gelsin. 15 oldu. Yani şöyle yapalım. İsteyenler Kerem Yılmaz'dan indirebilir. Oğlum niye otomatik yapmıyorsun ya? Burada 2 saat bekleyecek halimiz yok. Neyse şimdiki üçüncü olmuşuz lan. Oğlum ben Haset yarın nasıl görüyorum ben? Kaba oyunda böyle her şeyi çok kolay görmüyorsun. Şimdiki hedefim İvan. Orduların gelmesi gerekiyor. Bu arada biz küçümsemiyoruz biz. Yani yeniyoruz. Allah. Bak şu barda tablo çok fazla, çok iyi savunma yapıyorlar. Bak 35. Bu ne amık? Evet hemen devam edelim. Evet aldık orayı. Ve devam edelim. Madak'ın saldırı hiç beklemeden. Oh. Bir anda İngiltere saldırdı. Neyse İvan tamamını aldık. Oyundaki bir amacımız yok. Öylesine oynuyoruz. Yani hop.
Oğlum suya aldık mı ne güzel gözükecek ha. Neyse ne olur başkentimize çekelim. Ama şu İvan ve Sovyetler hani savaşacak bir türlü. Sovyetlerle saldırması baktığımızı tazeleyelim. İttifak olabiliyorsak ittifak olalım. Ya bir tur daha bekleyeceğiz. Bir bakalım. Neyse ordularımız geliyor. Tamam. Sadece 34'lük girmedi. Tam gitsin. Tamam. Şöyle yapalım. Yok az dakika olmuş. 7 17 7 20 saniye 7 dakika 20 saniye. Lan bir türlü söyleyemedim. Neyse hani buradan sonra geçsek. Bence Bulgaristan almadan bitmez. Şöyle ordularımızı basalım. Bir türlü azalmadı. Tam ordularımız hazır. Açık savaştan yapıyoruz Bulgaristan'ı. Yeniyoruz Bulgaristan'ı. Çünkü o da o kadar güçlü direkt askerine girdik. Gelmişken Romanya da güzel gider. Bir başkentimiz 300 ordu gönder. Sonra birazcık 42 gönder. Sen de sonra 59 gönder ya da 40 da olur. Birazcık 16. 15 gönder. Ne sana? Gayet iyi. Oğlum bak Romanya tamamlamayacağım. Sovyetlerle sınırı var. Rus'tan şöyle yapacağım. Bak şu bu. Şu topraklarda salınmıyor. Yok salmayacağız. Küçük bir de. O şimdi verme yeteneği var. Kendimi nasıl şaşırtacağım.
Kardeşim ben gidiyorum. Kardeşim biz gidiyoruz biz gidiyoruz. Tamam geri dönün geri dönün. Oğlum bu Eflak bölgesini aldık. Tamam. Eflak aldık. Gerisi kolay. Evet Eflak. Gel Romanya kardeşim bas. Bu ne Romanya'mış ya? Başkenti nereye getirdim hordumun içinde. Tam ordularımız başkente çekelim. Burada bundan daha çok gelmesi için like atıp abone olursanız sevinirim. 30 aboneye çok yaklaştık. Tam artık şöyle yapalım. 13 dakikada bitireceğim bu arada videoları. Oğlum saldıracak hiç kimse yok mu vallahi? Arnavutluk olabilir. Bizim sömürge havasına çıkmamız lazım ama bu dönemde sömürge mi olur ama. Neyse burada da düşman bulamadık için <laughs> burada kapatıyoruz. Romanya olabilir ama Romanyalar daha yeni bastım. Güzel bir video oldu. Like atıp abone olursanız sevinirim. Tam 10 like gelirse yeni bölüm yarın gelecek, hatta bugün bile çekebilirim. Ama o 20 like. Bir de 30 abone olmaya çok yaklaştık. 30 abone olduk mu Avatar Son Hava Bükücü'nün editini yapacağım. Hepinizi seviyorum. Bay bay.